Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün size American Truck Simulator oyununu anlatacağım ve göstereceğim. Şimdi yeni profil oluşturuyoruz. Şirketimizin ismini de yazalım. Bir tane benim gibi yaşlı bir adam, yaşlı bir adamın resmini koyması daha uygun olur. Şu resmini koymuş. Ne alalım? Kenworth, Mack, Volvo arasında gidip geliyorum. Euro Truck Simulator'da Volvo'yu çok beğendiğim bir araç ama Kenworth güzel. Kenworth alalım. Tamam. Şimdi ben oyunu ücretsiz olan bir uygulamadan indirdim linkten. O yüzden şu tiki kaldırıyorum. Size de açıklamalar kısmında vereceğim. Eğer oyunu ücretsiz olarak indirmek isterseniz şuradaki tikin şöyle olmaması gerekiyor. Çünkü Steam Cloud'u kullanarak satın almadık oyunu, ücretsiz aldık. Yani hack bir oyun işin özü. Şunu kapatıyoruz ve şirket logosunu seçelim. Türkler mi Kızılderililerden geliyor, Kızılderililer mi Türklerden deyip Kızılderilileri seçiyorum. Tamam, oluşturduk. Sivri'de atla. Şu müziği bir kapatayım. Oyunun en başında hep yapıyorlar bunu. Oyunun dışına doğru olduğu için büyük bir şehir San Diego'yu seçtim. Seçimi onayla eğitime girmek istiyorum. Yani en azından bir görmek açısından. Ondan sonra şu müziği hemen kapatacağım. Tamam, geç geç geç. Geç bunları hemen bir çıkalım. Tekrar geçeceğiz oraya. Şu oynanış, seçenekler. Oynanış. Yo, yo, oynanış değil pardon. Oynanış da aslında olur da. Önce sesi bir kapatalım. Şimdi arayüz müziği sesini kapattık. Müzik ses seviyesini kapattık. Radyo açılırsa diye elimiz çarparsa radyo tuşuna diye onu da kapattık. Oynanışta belirgin bazı şeyler var benim kullanmadığım. Yorgunluk simülasyonunu kapatıyorum. Trafik cezasını kapatıyorum. Tercih edilen iş mesafesi, bunu artırıp düşürebilirsiniz. Ortalamada kalsın. Hız sınırını göstersin. Hızlanma uyarısı. Hızlanma uyarısı. Hız alt sınırı tamam. Yol planlayıcısını tamam, onu da göstersin. Otomatik park etme diyaloğu okey.
Şimdi ağır yük uyarısı ekranı tamam. Tamam. Navigasyon modu en iyi. Park etme zorluğu her zaman seçmeme izin ver iyi. Rastgele yol olaylarını tamamen düşürüyorum. Önümüze işte çeşitli tesadüfi olaylar çıkmasın diye işte polis yolu kapatıyor bilmem ne filan. Servis yolları olsun. Yağmur yağma ihtimalini de en düşüğe getiriyorum. Saat dilimleri sadece saat olsun ya. Dilimlerine gerek yok. Sonra ara videoları göstersin. Fareyi ters çevirmeyelim. Şanzıman basit otomatik. Direksiyon malzemesi olsun. Merkezlemesi. Oralarda bir değişikliğe gerek yok. Hız sınırlayıcısını istemiyorum. Rahat rahat yüksek şeylere çıkabilelim. Otomatik marş tamam. El freni otomatik çekmeye gerek yok. Otomatik retardarı seçiyorum. Frene bastığımız zaman otomatik olarak retardar yapıyor. Motor freni de hız sabitleyiciyi açtığımız zaman kendisi otomatik motor freni yapıyor. Havalı fren gerek yok. Evet, evet. Bunlarda bir değişiklik yok. Fiziksel kamera hareketi olur. Bunu da kapatabiliriz aslında. Neyse kalsın. Tamam. Para birimi TL yapamıyormuşuz. Kalsın o zaman dolarda. Mili yalnız kilometreye çevireceğim. Ağırlık birimleri pound değil, kilogram ve ton. Fahrenheit değil, santigrat. Amerikan galonu değil, litre. Tüketim birimleri de litre başına kilometre olarak değiştirdik. Şimdi görüntü orta iyi. Şu benim ekranımın ebatları olduğu için ben bunu oynamıyorum. <clears throat> Şimdi başka tam ekran modu okey. Şimdi başlayalım. Devam. Evet, ne diyor? E tuşuna bastık. Sonra birkaç metre gidip duracağız. Durduk. Kameralar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 enter. 2'ye bir bakalım. Ha, nereden döneceğiz? Soldan. Soldan. Okey. Tamam. F1 tuşu. Şuna devam et diyelim. Devam et. F6, F7. Devam et. F5'e gelelim. Eğitimi kapat. F1 pause. Her şey hazır. Yola çıkabilirsiniz.
Bakalım şu açıdan. Evet, biraz geri gitmemiz lazım. Yine kurtarmayacak. Şimdi kısaca bu teslimatı yapıp bu videoyu sonlandıracağım. Sonra biraz gelişim yaptıktan sonra diğer videoları da paylaşırım. Euro Truck Simulator'da olduğu gibi bunda da hile yapmadan ekstra bir para kasma yöntemi var. Onu da bu oyunla ilgili son videoyu çekeceğim zaman anlatacağım. Biraz şey tadında olacak, arkası yarım tadında veya reklamlardan sonra. Bunlar biraz reklamlar olsun. Ya şu yalnız gerçekten, yani hadi Euro Truck Simulator tır konusundaki ilk göz ağrımız belki ama şu Amerikan tırlarının burunlu halleri yok mu? Gerçekten çok tır oyunlarında efsane bir hava yani. Amerikan tırlarını gerçekten çok beğeniyorum. Tabii Avrupa tırlarına farklı olarak Amerikan tırlarını burunlu olmasının esprisi Avrupa yolları ve ara yollar diyeyim, dar olduğu için burunsuz yapıyorlar. Ama Amerikan tırlarında yollara baksanıza ferah ferah rahat rahat gidebiliyorsunuz. O yüzden de çok hani burunsuz tır yapmaya gerek kalmıyor. Burunlu tırlar gayet güzel iş görüyor. Şimdi onu neden yapıyorum şöyle bakmayı? Bu burunlu tırlar, daha doğrusu bütün tırlarda kör noktaya girebiliyor. Şu sol alt kör nokta oluyor bakın. Tam arabanın gölgesinin göründüğü yer, çekicinin. O yüzden orayı görmek için şey yapıyorum, bakıyorum. Ha, bu arada biz yan aynayı açmamışız. Bunun açısı daha güzel bence. Yani kendi aynasına nazaran.
Trafik cezası falan olmayınca rahat rahat basabiliyoruz. Bu özelliği de güzel bir şey bence. Bir de az çok tır oyunlarının sistematiğini bilince hangi süratlerde, virajlarda kaza yapıp hangisini yapmayacağınızı zamanla öğreniyorsunuz. Aslında gerçek yaşamdan çok büyük bir farkları yok. Sadece sistematiği biraz kavramak gerekiyor. Şimdi bunu söyledikten sonra arabayı devirirmişim. <laughs> Gerçekten komik olur. Amerikan Jeep Wrangler. Eski model geçtiğimiz 84 modeller filan. Bir ara araba alım satım işiyle filan uğraşmıştım da biraz anlarım o işlerden. Tabii biraz merakı olan hemen hemen her Türk erkeğinde vardır bu. O son anda uyuduk. Az kaldı kaçırıyorduk sapı. Mevzu bahis araçlar olunca işte kendimizi kaybediyoruz. İşte en basit örneği, ispatı da burada. Çok güzel bir şey değil mi ya bu burunlu tırlar. Tabii bu burunlu tırların da böyle bir dezavantajı var. Oldukça yavaş girmeniz gerekiyor. Yoksa turu kaçırabiliyorsunuz. Kendinizi karşı şeritte ya da duvarda patlamış bir şekilde buluverirsiniz. Bu tarz 90 derecelik açılı dönüşlerde kesinlikle 30 kilometrenin altına düşmek gerekiyor. Dönüş yerimiz burası değil mi? Evet. Kaçırmayalım sonra.
Ben her zaman kendi kendine park etme olayını tercih ediyorum. O neredeymiş? Şuraya gireceğiz. Tamam, hallederiz. En keyifli kısmı bence bu araçlarda, tır oyunlarında kendi kendine park etmek değil. Yani hani sizin park etmeniz. Evet. Güzel bir videoydu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biraz gelişmeden sonra ilk tırımızı alacağımız zaman ben biraz sürüş yapacağım. İlk tırımızı alacağımız zaman size yeni bir video daha paylaşacağım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ben çok keyif alarak bir sürüş yaptım. Biraz da bilgiler verebildim size. Açıklama linkinde ücretsiz nereden indirebileceğinizi de yazacağım. Evet, burası da şirketimizin merkezi. Burası daha sonradan 5 araçlık bir genişletilmiş şeye dönüştürülebiliyor. Onu ilerleyen videolarda paylaşacağım sizinle. Evet. Bugünlük bu kadar yeter sanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni atmayı ve varsa istediğiniz oyunların çekilmesini istediğiniz oyunların videolarının neler olduğunu benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ya da Call of Duty Mobile oyununda değişik challenge önerileri yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ilginiz için.